Tatlı su kefali.
I know you told your friend you're not okay.
Aldım. Of of of. Hadi bakalım dostum, büyü de gel.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Aldım.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Süper. Çok güzel. Aldım. Of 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 of.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Büyü de gel dostum. Aldım. <laughs> Aldım. Bugün tatlısu kefali kasna avına geldim. 2 saatlik keşfin sonrasında tatlı su kefallerinin yerlerini belirledim. Birazdan onları yakalamaya çalışacağım. İnşallah güzel bir av süreci olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. LRF kamışı kullanacağım ve 0 numara Mepps kullanacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Biraz gürültü var arkadaşlar. Sulama motoru çalışıyor. Evet, kefal sürülerini ben gördüm. Sol taraftalar. İnşallah ürkütmeden şuradan uzak bir mesafe atışı yapalım. Evet, hadi bakalım. 3-4 sefer denediler, alamadılar. Çünkü şu an beni gördüler bir tık. Evet, daha uzak mesafeye attım. Hadi bakalım. Bir de akıntının aşağısına doğru çekim yapıyorum ya. Ondan dolayı Mepps tam dönmüyor. Evet, çok büyük bir kefal. Of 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 of. Denedi ama alamadı. <laughs> İşte saklanmanın ve uzak mesafeden atmanın faydası bu. Yoksa balıklar seni görüyor ve tamamen ürküyorlar. Evet, vuruş. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Tam önlerine attım. Haydi. Hop. Denedi ama olmadı. Çok güzel takip yapıyorlar ya. Of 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 of, sürüye bak. Anam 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 anam. Arkadaşlar ses biraz rahatsız edici. Evet biliyorum ama şu an yapacak başka bir şey yok. Of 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 of, çok büyüktü, çok büyüktü. Denedi, alamadı. Hemen önlerine bir daha. Of. Anam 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 anam. Ortalık karıştı, çok büyük var. Of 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 of. Devasa bir kefal vardı, saldırdı, alamadı. İlk balığımı ne zaman alacağım bakalım.
<laughs> Çok güzel takip yapıyorlar ya. Ama hepsi saldırmıyorlar. Bir de yemlenme saati çok geçti şu an. Koca koca kefaller takip yapıyor ama saldırmıyorlar. Çok güzel bir yer fakat balık aşırı huylu olduğu için alamıyor. Hadi hadi. Aldım. Aldım. Evet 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 aldım. Çok güzel. Of of of. Gel oğlum gel gel. <laughs> Aldım. İşte bu be. Of of of. Renklere bak. Renklere bak, gel buraya. <laughs> Özlemişim be. Uf, şu renk tonlarına bakın arkadaşlar. Müthiş ya. Hadi bakalım dostum, büyü de gel. Biraz sersemledi. Evet hadi. Hadi. Of of of. Aldım. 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 Atar atmaz yapıştı. Ah, kurtuldu be. Heh. Kurtuldu. O aldım. Aldım aldım aldım. Çok güzel. <laughs> Gel gel gel. Karnına bakın arkadaşlar. Karnını çok güzel doldurmuş. Hatta bu havyarlı muhtemelen bu hayvan. Çok güzel. Huu, hadi git bakalım. Büyü de gel dostum. Hop. Gidiyor. Aldım. <laughs> Aldım. Çok güzel. <laughs> Yine kıyıda saldırdı. Hop. Geldi geldi, kıyıda saldırdı arkadaşlar. Çok güzel ya. Hop. Gidiyor. <laughs> Aldım. <laughs> Süper. Çok güzel. <laughs> Önümde saldırdı. Gel bakalım. Kerata seni. <laughs> Süper ya. Heh. İşte bu be. Karnını da güzel doyurmuş. Dur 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 dur, bırakacağım dur. Hah, düştü. Taşın arasına girdi. Hadi bakalım. Evet, şimdi farklı bir yere geldim. Biraz daha üst tarafta. İlk atışlarımıza başlayalım. Jig atıyorum arkadaşlar. 3 gramlık. Evet, videoyu kapattım. O sırada yukarıya attım biraz. İleriye doğru, her zamanki dediğim gibi sessiz yere doğru. O sırada bir tane aldım. Kendi yaptığım jigle yakaladım. Ait olduğu yere gönderelim hemen. Hadi git bakalım. Of. Oh, saldırdı, alamadı o da. Of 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 of. Şimdi küçük jige geçtim yine. Bakalım bunu alabileceğiz mi oradaki balıkları. Aldım. Of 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 of. Çok büyük. Of. Gel oğlum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Büyü de gel dostum. Hoppala gitti. Çok güzel su mercimekleri var. Müthiş bir ortam. İlk başta öyle sert vurdu ki dedim herhalde kiloluk bir tatlı su kefali. Aldım. Of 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 of. <laughs> Hayır hayır hayır, nereye gidiyorsun, dur. Aldım. Gel bakalım buraya. Çok güzel. Yosuna girdi.
Oy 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 oy. Oy, ilk atışta ya, peş peşe. Jige bir döndüm, balıkları coşturdum. <laughs> Uf, gel bakalım Tosun Paşa. Evet. Çok güzel bir balık. Hemen ait olduğu yere gönderelim. Hadi bakalım dostum, büyü de gel. Hop, gitti. Arkadaşlar sistemi değiştirdim ve çok büyük bir kefal aldım. <laughs> Sabahtan beri at çeke vurmuyordu. Gel oğlum, gel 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 gel. Evet, çok güzel bir kefal kandırmayı başardım. Canlı yemle. Lan. Gel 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 gel. Hadi büyü de gel.